Osman Büyükcan benim adım, elektronik mühendisiyim. E, firmamız Repamet bin dokuz yüz seksen sekiz kuruluşludur. E, kurulduğu günden itibaren ağırlıklı olarak metalürji endüstrisinde, son yıllarda da madencilik sektöründe de olmak üzere analiz cihazları satışı ve satış sonrası teknik desteğiyle yoğun bir şekilde çalışmaktadır. E, mümessilliğini yaptığımız öncelikli gruplardan bir tanesi Thermo Scientific, Amerikan orijinli Thermo grubudur. Thermo grubunun taşınabilir X R F analiz cihazlarını biz satmaktayız. X R F analiz cihazları analizini yaptığı ürünlerin kimyasal bileşimini elementel olarak bize söyleyen cihazlardır. Metallerin, madencilik sektöründe maden cevherlerinin, plastiklerle ilgili bazı analizlerin sonuçlarını son derece hızlı bir şekilde ve kesin bir şekilde alabildiğimiz cihazlardır. Şu anda burada sergilenmeyen ama distribütörlüğünü yaptığımız gene analize yönelik optik emisyon spektrometrelerimiz de mevcuttur. Fakat bu alanın konusuna girmediği için onları burada sergilemedik. Birincil amaçları taklitle mücadele olmasa da e, verdikleri hizmet taklitle mücadeleye girmektedir. Örneğin e, şu önünüzde duran e, taşınabilir X R F analiz cihazıyla mesela metalleri ölçtüğünüzde bunun gerçekten o standartta bir metal olup olmadığını anlayabilirsiniz. E, keza sağlıkla ilgili özellikle son yıllarda çok yaygınlaşan e, işte consumer product diye adlandırılan kullanıcılara yönelik plastik ürünlerin içinde ağır metal olup olmadığını bu cihazlarla analiz edebilirsiniz. Kadmiyum, civa, kurşun gibi direkt insan sağlığına zarar veren ağır metallerin belli seviyenin üzerinde olmaması gerekiyor. O kontrolleri bu cihazlarla çok rahat yapabilirsiniz. Bunu direkt son kullanıcının alıp kullanması diye bir şey söz konusu değil. Ama üreticiler, ara mamul kullanıcıları, büyük çapta imalat yapanlar veya ham maddeyi kendileri üretenler bu tür cihazları kullanabiliyorlar. Ayrıca ihracat ağırlıklı çalışan, hatta isim verebilirim, işte Vestel gibi, Beko gibi, Arçelik gibi, Siemens gibi firmalar bu cihazlarımızı aktif bir şekilde kullanmaktalar. Özellikle de R O S analizi diye adlandırılan iki bin altıdan beri uygulanan bir ne diyelim ona standartizasyon var. Buna uygun olup olmadığını ürünlerin, demin bahsettiğim o civa, kadmiyum gibi ağır metaller açısından bu rapor olmadan ihracat yapamıyorsunuz artık.
Ürettiğiniz bir televizyonun ya da buzdolabının hemen hemen her parçasının o standartlarda üretilmiş olması gerekiyor ki başka bir ülkeye ihracatına izin verilebilsin.